Nereye geldik biz? Burası neresi? Olay mahalli nerede? Nereye geldik? Cevap verir misin?
Hastaya.
Nereye geldik biz? Hasta nerede?
Gel. Şurada.
Ne demek şurada? Arabam var orada.
Ben size hiç trafik kazası dedim mi doktor?
Bana trafik kazası dendi ama. Araçta sıkışmış yaralı var dendi. Ben eminim.
Kim dediyse yanlış öğrenmişsin. Trafik değil, İş kazası. Gel.
Bir dakika, bir dakika. Sen benimle aynı hastaneden gelmedin mi? Nereden biliyorsun? Pardon da ne oluyor? Sen doktor değil misin?
İçeride insan ölüyor.
Bu tavır hiç hoşuma gitmedi. Sizi yönetime şikayet edeceğim.
Önce onu iyileştir. Sonra konuşuruz. Ameliyat için gerekli her şey hazır. Sen bak gene de. Eksik bir şey varsa temin edilir.
Siz delirdiniz mi? Bu adam niye burada, niye hastanede değil?
Adamın içinde kurşunu çıkartıp yaşatacaksın. O kadar.
Yasa dışı bir durum var burada değil mi? Bu adamı hastaneye götürmezseniz bu adam burada ölür.
Yap şu ameliyatı. Paran neyse veririz.
Para için yasa dışı bir ameliyat yapmam ben. Başhekimi arayacağım. Siz kimsiniz? Beni nasıl getirdiniz buraya? Ambulansı nasıl aldınız? Ambulans nerede? Ambulans nerede? İçinde çantam vardı. Bak kimsin nesin bilmiyorum. Ama beni buradan derhal çıkarmazsan başı fena halde belaya girecek benim abim polis.
Ne demek abim polis?
Basbayağı polis.
Senin adın Ebru değil mi?
Hayır Aslı. Nereye? Nereye? Allah'ım delireceğim, delireceğim.
Nasıl yanlış doktoru alırsın? Ebru değilmiş lan bu.
Abi ben sordum. Ebru Hanım mı dedim, evet dedi.